Balıkçılığı 58 için Emir Polatlı'nın yanına doğru yaklaşıyorum. Rast gelsin Davut abi.
Sağ olasın canım.
Haydi bakayım. Evet. Haydi bakayım Davut abi. Evet. Evet, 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 evet. Güzel çekiyor. İnşallah büyük bir şeydir.
Geliyor bak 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 bak.
Şu anda daha ben göremedim.
Bana bak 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 oltaya bak.
Nerede?
Oltanın ucuna baksana.
Oltanın ucuna bakıyor da kendini. Aha geldi, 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 geldi.
Aha geliyor geliyor.
Saltaları peş peşe çekiyor. Hemen alta giriyorum. Yavaş. Çek abi. Çek.
Yavaş yavaş yavaş.
Çek, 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 çek. Hop.
Haydi.
Maşallah, maşallah.
Aha bak çıktı gördün mü?
Aha düştü. Evet. Kancanı çek.
Al onu çekecek.
Kancanı kaldır, ben geliyorum buraya.
Ben bunu geri atıyorum. Sen onu çek geri yerine götür.
Maşallah. Maşallah, maşallah. Maşallah. Güzel. Güzel bir al aldı Davut abi.
Evet.
Dibine. He.
Sıfır kavuşturana. Sıfır kavuşturana daha yeni.
Şöyle aşağı doğru ineyim. Balıklarımız filede. Görüyorsunuz. Çamlıgöze'deyiz.